Küçük başlangıçlarla elindeki parayı değerlendirmek isteyenler ya da daha büyük düşünenler. Kimi zaman yeni yatırımın adresi, kimi zamansa dolandırıcıların hedefi oldu. Kripto paralar son zamanların en çok konuşulan konuları arasına girdi.
Türkiye nüfusu oranla en fazla kripto para kullanan ülkeler arasında yer alıyor. Peki Bursalı vatandaşlar kripto paraya güveniyorlar mı?
Yatırım kripto para olarak yapmıyorum. Açıkçası görmediğim sanal bir şeye çok güvenemiyorum. Daha çok yatırımlarım işte altın, döviz, o tarz.
Yatırım dediğin elle tutulur diyen vatandaşlar kripto para konusunda tedirginlik yaşamaya devam ediyor.
Çağın yeni bir şeyi, yatırım aracı aslında. Bilmiyorum ama yapmadım ben de daha önce hiç. Yapmayı da düşünmüyorum açıkçası. Bana daha elle tutulur bir yatırım daha mantıklı geliyor.
Güvenmiyorum da yatırım yapmıyorum da, bence insanların ocağını söndürmeye yönelik bir yapılmış bir şey yani.
Çok zarar gören insanlar gördük. Onun için hiçbir şekilde ilgilenmiyoruz, girmiyoruz yani o işlere.
Daha önce yaptık ama çok güvenilir bulmadığımız için ondan sonra yapmadık.
Yok, bilmediğim bir şeye yatırım yapmam.